Evet arkadaşlar merhabalar. Gözüme takılan, gönlüme dokunan YouTube kanalı. Kanal sahibi ben Mürsel Akman. 4 Kasım 2024'te başladığım sosyal içerik üreticiliği YouTube kanalı bugün 2000 abone oldu. Beğenen, abone olan, yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Bu süre zarfında 600 video, 1000'den fazla içerik, toplam 1600 içerik üretmişim. 800 bin kişiye ulaşmışım arkadaşlar. Hepinize desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. 4 Kasım 2024'te elimde bu asa ile değnekle başladım ve bu şapkayla başladım. YouTube kanalı yolculuğum 2025 Ağustos ayında da devam ediyoruz inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Çekimlerimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Gözüme takılan, gönlüme dokunan YouTube kanalı. Kanal sahibi ben Mürsel Akman. Bir sonraki çekimlerimizde görüşmek üzere. Beğenip abone olabilirseniz sevinirim. Selametle kalın, hoşça kalın.